Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Boncuk'la Minecraft Survival serimiz devam ediyor. Hoş geldin Boncuk ve onun saçları stil, önümden çekil diyen ablası.
Merhaba.
<laughs>
Yakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ay.
Sen nasılsın Oğuzhan abi?
Aa, adımı söylediler lan, bir şey oldu ben kanalda. Genelde Han Kanal diyorlardı bana.
O kanalının ismi ama.
Oo, yine başladı.
Smoke weed every day.
He?
Küçük ablamız baş. Küçük ablacığım.
Evet.
Sen kaç yıldır neredesin?
Ne?
No. Neredesin diyorum, neredesin?
Uzun zamandır yoktun.
Uzun zamandır seninle birlikte video çekmiyoruz, gelmiyorsun, haber vermiyorsun.
Evdeydim.
Ben sana kuş gönderdim, geldi mi kuş?
Kuş mektubu.
Evet, evet, kuş mektubu gönderdim sana.
Yapma, vurma, vurma.
<laughs>
Ay, güzel bir şeyler söyleyeyim, yine dayak yiyorum.
Evet maalesef.
Ne desem bilemiyorum. Evet, Ankara'ydı. Bugün seninle birlikte
Efendim. Evet. Ne yapacağız bugün benle birlikte?
ne yapacağız? Boncuğu boş ver. Sen de ne yapacağız onu söylesen.
Ha, düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şey yapalım ya. Böyle farklı bir şey deneyelim. Her iki dünyada da bir evimiz olsun. Nether'e gidip bir tane ev yapalım.
Bak çok mantıklı bir şey.
Peki.
Evet, Nether evi yapalım. İki katlı olsun mu?
Evet.
İki katlı olsun.
Tamam, iki katlı olsun. O zaman cam lazım bize.
Hadi Okyanus gidip cam toplayalım.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Okyanus, Nether'e yatak koyamayız.
Aa.
Evet, yoksa pat.
Evet, istiyorsan bunu bugün birlikte test ederiz seninle.
Karşı kıyıya geç. Karşı kıyıya geç. Bak oradakileri topla.
Baya mı?
Hı hı.
Her yeri topla, sorun yok ya. Düzeltiriz tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte güzelce ne yapıyoruz? Taşlarımızı topluyoruz. Andezit olmaz. Kumlarımızı toplayacağız.
Zıplamana gerek yok. Otomatik zıplama mı açık? Dur bakalım hemen.
Bir dakika. Bakalım.
Evet, otomatik zıplama açıkmış. Zıplamadan da toplayabilirsin. Hadi bakalım.
Anka topladıkça gidip cama çevirir misiniz onları?
Tabii biraz toplayalım.
Bir dakika.
Niye küreğini attın?
Ay yanlışlık oldu.
Hadi hadi. Oh, demir de bulduk. Kum toplayacağız derken.
Oha.
Ana kıyıldı.
Aa dur. Bak bakayım. Elimizde yok. Hadi eve gidelim. Eve git. Onları bir ocağa atalım.
Düt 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 düt.
Onları ocağa atalım.
Ben basıyorum abla.
Tamam ne bari.
Ben basıyorum abla.
Eve eve eve. Heh.
Ne? Abime sürpriz yapacaktım. Aa.
Sonra şimdi eve gir.
Arkadaşlar şimdi bu kumları eritip cama çevireceğiz.
Ocağı aç, ocağı aç.
Burada da var.
Tavuğunu al. Kumları koy.
Ya inanmıyorum ya.
Tamam şey yapalım bir şey yapalım.
Aa, harbi inanmıyorum ya.
Tamam.
Odunumuz yok.
Ay evet. Kürek var mı diye bir baksana Okyanus.
Okyanus.
Yok.
Baltayı al.
Okyanus. Bir şey soracağım şimdi sana.
Soy.
Taşı mı toplayacaksın odunu mu?
Odun.
Tamam o zaman ben taşa gidiyorum.
Hadi koş bakalım.
Taş toplayıp daha fazla
Şuradakini
Evet.
ocak yapmamız lazım çünkü. Bu kadar yetmez bize.
Biz de bir sürü odun toplayacağız Oğuzhan abi.
Belki kömür bulurum, onu da yakarız. O demir buldum.
Tabii tabii.
Vay. O güzel yere gidiyor ya bu.
Gider gider.
Bizim madenden mi ilerliyorsun?
Aynen sizin madende ilerliyor.
Bizim bizim.
İşte
Senle bizim.
Senle bizim.
ikimizin madenindeyim.
Bizim demek hepimizin.
Ha.
İkimizin de demek.
Tam zaten oyuna sadece ikimiz girebiliyoruz.
Anladın?
Yani hiç. <laughs>
Bir de Ankara'ydı var.
Bir de ben varım.
Ama Ankara'da oynamıyor ki, sadece o konuk.
Ama
Bir dakika ya, benim kanalımda ben nasıl konuk oldum şimdi ya?
Benim kanalıma konuksun işte.
şu anlık konuk.
Çapraz konuk.
Şu anlık konuk.
Sağ ol, çok teşekkür ederim Okyanus Hanım.
Ama aslında konuk değil.
Geçici konuk oldum.
<laughs> Ankara'ydı yavaştan tahtın sallanmaya başladı.
Ne sallanması ya, bir bacağını kırdı bile.
Uuu bak nasıl konuşmalar bunlar.
Neyse boynuz kulağa geçiyormuş yani, yapacak bir şey yok.
Tabii ki. Şimdi şunları
Ağaçlarımızı topluyoruz. Ana.
Bir blok yukarı çık. Yukarı çık yukarı. Hayır o Nether tuğlası koydu ya blok yukarı çıkmak için.
akıllıca.
Neyse. Al baltanı eline.
Ben de yapacağım.
Baltanı al baltanı. Hı.
Okyanus çok hızlı toplamamız lazım bak.
Tamam boş ver. Başka yere git. Başka yere git. Boş ver o ağacı. Başka.
Nether'imize çok güzel bir ev yapacağız, tamam mı?
Şu anda odaklandı. Tamam mı Oğuzhan abi?
Oo, boncuğun sesi değişti.
<laughs>
Şöyle azıcık kafanı kaldır.
Yeter mi bu kadar?
Hayır hayır, daha toplaman lazım. Yetmez o kadar.
<sighs>
Sen istedin odun toplamayı.
Okyanus.
Ana. Evet.
Sen kaç tane kum toplamıştın?
Ne?
Kaç tane?
Ocağın içine koyduk abi, hatırlamıyoruz. 10 tane falan.
14 tane mi? Ben 60 tane topladım. Siz nasıl 10 tane?
Yok, baltamız kırıldı. Şey aman balta demişim.
Ha. Kürek.
Küreğimiz kırıldı. Dedik ki hem onu alalım hem şeye koyalım dedik ocağa. Hadi git tamam, şimdi eve git.
Mantıklı.
Koş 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 koş.
Çıpır. Çıpır. Allah.
Şunu da koyalım.
Neden ben sürekli merdivenlere çıkıyorum?
Çalışma masasına git. Çalışma masasına git. O ah, al kütükleri koy oraya.
Buraya mı?
Ha koy. Shift'e bas. Hepsini al. Tamam. Şimdi bir saniye ver ablacığım.
Oo. Peki.
Şöyle şunları hemen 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 içine atalım.
Din din di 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 din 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 di din. Din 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 di di din din din.
Tamamdır.
Şimdi kum toplamaya devam edin.
Şimdi
Zaten odunumuz var yeterince.
küreğin var mı fazla?
Benim var mı? Yaparız.
Ben biz elimizde şunları bırakıyorum Okyanus.
Peki. <laughs>
Yaptım size de kürek.
Tamam hadi bak. Git Oğuzhan abinden al, kumlarını topla bakalım.
Yaşasın. Neredesin?
Suda yüzüyorum.
Heh, gördüm seni.
Görmedim birincisi. Yalan söylüyorsun.
O zaman sana doğru neden geliyor?
Bilmiyorum ki. Al attım küreğini.
Gördüm.
Ben
Bak karşı kıyıya git, karşı kıyıya.
ya oraya mı gideyim? Bu Ozan abime yardım edeyim.
Tamam et hadi.
Şey gibi tam ya. Mini game tadında şu an.
Değil mi? Bak bitti.
Ana.
Hadi git karşı kıyıya git.
Hadi gel. Limandan tekne mi alsak?
Yok ya, yüzerek gidersin.
Peki.
Açılırsın hem sabah sporu olur.
<laughs> Aa, burada da kumlar var.
Ben şöyle bir...
Onlarla uğraşma. Suyun altında ya, zorlanırsın.
Peki.
Okyanus ben biraz daha kum koyup geliyorum.
Ben... Peki. Ben de buradaki kumları toplayayım.
Tamam. Şu erisin mi acaba direkt de? Yok ya. Bölsek daha mantıklı olur.
Şurada da bir tane düşmüş.
Bu arada güzel oldu ya.
Ay.
Yalnız çok büyük bir ev yapamayabiliriz o Nether'e ya.
Çok büyük yapmayalım zaten. Oysa güvenlik olsun diye değil mi zaten?
Yani.
Evet.
Tamam biz malzememizi toplayalım Okyanus.
Bak yan tarafta biraz daha var.
Evet.
Ondan sonra toplarız.
Sağına dön. Şey soluna dön. Bak orada biraz daha var. Sol sol. Heh.
Bu mu?
Kız kum kum şu tarafta var.
Anam ne oldu, benim
Gördün?
Hah.
şey mi kırıldı ya? Neredeyse şunu da kırarız ya.
Ay. Ay biliyorum.
Akşam oluyor.
Evet.
Aynen şimdi eve geçeriz.
Ben zombi göremem. Zombilerden korkarım. Çünkü hayatımda hiç zombi görmedim. Yani gerçek hayatta demiyor. Oyunda. Barışçıl oynadım.
Hayır be gördün gördün.
Görmedim.
Gördün.
Görmedim. Oyunu çok bilmediğim.
Görmüşsün işte.
Hayır. Görmedim.
Ablan gördün diyor.
Ama görmedim.
O zaman görmüşsün.
Hadi eve git eve.
Beni bekle. İlk suda yavaş ilerliyor onlar.
Koş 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 koş.
Önce eve git, elindeki kumları bırak bakalım ocaklara.
Hadi. Şuradan kenardan. Şuradan şöyle. Ha. Tavuklarımız da çok tatlı. <laughs> Ya neden ben sürekli suya düşüyorum?
<laughs>
Madem ben suya çıkıyorum.
Koy boş fırınlara koy ha. Dur. Dur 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 dur. Öyle koyma.
Tamam.
Parça parça koyalım ki.
Okyanus ben uyumaya gidiyorum. Sabah olduğunda büyük ihtimalle bayağı camımız olur.
Hadi yürü bakalım sen de uyumaya.
Beni bekle. Ah, yüzüme kapandı.
Öyle geçmez bakarsan yüzüne kapanır.
Beni bekle.
Bekliyorum zaten. Sadece yemek bakıyorum ya. Yemek var mı diye.
Ha, tamam.
Ay, sandıkta vardı ya, evdeki sandıkta.
Her neyse sabah kalkınca yerim.
Hey, o benimdi.
Ne fark eder kız?
Ay ah senin olsun.
Ama ben onu yaptım.
<laughs>
Ablacığım bir şey yap. Allah Allah. Yatağı koyacak mısın şuraya?
<laughs>
Hadi koy yatağa hadi.
Benim yaptığım kürekle bana vuruyor ya. Eline almış ekmek küreğiyle.
Hı? Biliyorum.
Hadi git sen de öteki tarafa yat.
<laughs>
Yok bu uyumayacak ya. Okyanus. Bak.
Ben öldürecekler şimdi sizi, bir daha uyanamayacaksınız daha.
Aynen aynen. Gel Okyanus güzelce uyuyalım.
Hadi git yat.
Yalnız benim yatağımı da koy.
Ben burada uyuyacağım.
Yok, yatakları aşağıya koy.
Aa, çekil. <laughs> İnemiyorum.
İnemiyorsun evet.
Abi inemiyorum. Şeyi bir dakika. Ya inemiyorum zaten. Ha, indim.
Hadi koy yatakları. Öbürünü de koy.
Hadi uyuyun bakalım.
Oh, en sonunda uyuyabildik. 5 dakika geçti.
Nihayet.
Şimdi Okyanusçum sabah oldu. Günaydın.
Günaydın.
Bak Creeper var, dikkat et.
Peki.
Peki. Ya yine bu geliyor ya.
Ney? Aa, örümcek hiç sevmiyorum, ben uzaklaşıyorum.
Ha, kılıcım varmış ya.
Sen git eve bak. Git eve bak.
Aa, bir dakika. Bir dakika, bir şey yapacağım. Abi sakın yanıma bakma, bana bakma.
Kesin yine çiçek toplayıp bana verecek.
Ama bu değişik bir çiçek.
<laughs> Bu defa gül veriyorum.
Bir de başka bir şey.
Ne acaba?
Kapının önüne, evimizin kapısının önüne
Hı.
Onu oraya koyamazsın. Onu koyabilirsin.
koydum çiçeği. E bunu?
Karanlık bir yere koyman lazım onu.
Ha, kayanlık.
Okyanus.
Bunun gibi mi?
Ha, biraz daha ileri yok. O boşluk var ya, boşluğa koyacağım.
Yemek var mıydı ya, ben niye görmedim onu?
Hangi?
Sandıkta tavuk var.
Heh, tavuk.
Yürü. Yürü.
Oh mis.
Bak oraya koyacağım. Yürü yürü.
Ye ye ye.
Ha, burayı da kabul etmiyor.
Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dur bakayım. Yok.
Koyamıyorsun Okyanus. Uğraşma, boş ver. <laughs>
Kanka Nether tuğlası nasıl yapılıyor, hiçbir fikrin var mı?
Eli...
Kızartıyoruz mu acaba?
Yeter tuğlası mı?
Hı-hı. O ne be?
Ne, ne?
Ha, kızartıyormuşuz.
Allah.
Bak örümcek var, oraya gitme.
Daha önce Nether'le demek ki hiç uğraşmamışız.
Hiç uğraşmadım.
Evet, tuğlaya daha yeni Tuğlayı da daha sonra küpe çeviriyoruz.
Nereye gidiyorsun kız? Eve gitsene eve.
Tamam, bunlar böyle eriye dursun. Biz...
Abi
Efendim abicim.
eve geliyorum, ne yapıyorsun?
Şimdi sen hiç eve gelme. Zaten gideceğiz birlikte.
Peki.
Sen kuleye doğru çık.
Kuleye doğru gitmiştim zaten ya.
Tamam oğlum.
Neden bozdun yolumu abla?
Ben bozma.
Bozarım. Kafanı biraz geri al ama o kadar yapışmana gerek yok ekrana.
Peki.
Şimdi Nether'de evimizin kapısı olacağı için kapıyı da alalım.
Çıkıyorum şu an. Oha.
Okyanus.
Düşeceksin. Önüne üstüne bak yukarı. Bak.
Okyanus yapabildiğimiz kadar yapacağız. Beni koru, tamam mı? Nether'de.
Peki. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Yukarı doğru bak çıkarken. Heh.
Çıkıyorum, çıkıyorum. Ne uzun kule yapmışsınız.
Yani dünyanın en büyük kulesi diye boşuna demiyoruz.
Bekle abini. Girmeden önce bekle abini.
Evet, bekleyeceğim çünkü korkuyorum.
Şimdi Nether'e evimizi yapacağız. Evin adı ne olsun?
Bilmem.
Nether evi.
Okyanus, Han Kanal ve Ankara Lady'nin evi olsun.
Vay be. Güzel mantık. Geliyorum yavaştan da biraz yavaş çıkıyorum. Ağırım.
Oğuz bence şey yaz. Okyanusun yeri yaz.
Ha bak olabilir.
Boncuğun yeri.
Aslında bütün işi ben yaptım. Doğru.
Tamam doğru, hadi gel.
Sen git.
Tamam geç.
Ben geliyorum.
Anam burası domuz adam kaynıyor.
Bakayım.
Sakın vurma ya domuz adamlara.
Bilmem. Elimde mantar var zaten.
Sen kılıcını al.
Şimdi okyanus burayı yapalım mı eve?
Olur.
Hem bak portala da yakın, ne güzel girip çıkarız rahat rahat.
Ateşleri de söndür.
Hı hı.
Şimdi
Aşağı aşağı. Heh. Heh.
bunu daha sonra belki kuarsa çeviririz. Yanında kuarsları gördüm çünkü.
Hı hı.
Bana da versene, ben de yapayım.
Yok sen Oğuzhan abini koru.
Ah.
Hı, tamam.
Al al attım yerde bak şurada.
Hadi. Heh, şurada.
Bu kaç? 1, 2, 3, 4, 5. 6'ya 6 yaparız ya. Tamam. 2, 3,
Dur.
Böyle mi?
4.
Yukarı doğru çık bakalım.
Yeterli mi burası? Evet güzel.
Ya ben de yapacağım.
Hayır onun üstüne yapmayacaksın.
Aşağı in, aşağı in.
Gel aşağıdan yap.
Heh, duvarları yapsın.
Okyanus bak malzememiz çok az var. Gereksiz harcamamalısın.
Ben sadece böyle ev yapıyorum.
Bak çok gittin. Camları kırınca bir daha alamıyorsun ya.
Aa,
Buraya koyulur mu? Bak buraya da koyulmuyor.
o zaman ben pek güvenmiyorum. Onun için bana birazcık sen de yardım etmelisin.
Tamam in aşağı şimdi. Bak duvarlar boşluk görüyor musun? Oraya değil.
Bir...
Duvarlara git. Heh, duvarları yap.
Heh, tamam güzel. Hop hop.
Yavaş yavaş koy.
Tamam bundan artık kuartstan altı kaplarız yavaştan. Şu... Ya kapı niye yamuk yere koyuldun acaba kapı?
Kapı da mı aldın?
Tabii ki aldım.
Tamam bekle şimdi.
Hazırlıklı mı?
Öbür duvarı yap. Tamamdır.
Yaşasın.
Evet. Güzel bir evimiz oldu burada. Tamam fazla.
Küçük bir tane.
Şimdi bunun ikinci katını da çıkacağız. Daha bu kadar değil.
Evet.
Gel bakayım.
Şuraya kıyayım mı diyorum?
Dur dur.
Şimdi burada bakalım nasıl olacak. Şuradan yukarı çıkar mı? Heh. Buradan böyle. Şurası şöyle. Tamam. Ay yanlış kırıyordum. Hı. Gel.
Bir tane daha aşağı koyman lazım. Çık bakalım merdivenden.
Burası biraz daha böyle balkonumsu olsun Okyanus.
Ses var, duyuyor musun okyanus sesi?
Anam ödüm koptu, yere düştü.
Bir dakika.
Uzaktan geliyor galiba. Tamam.
Ben duyamadım şimdi. Az önce bir ses duydum sanki de şimdi duyamıyorum.
Ama hadi duvarları yapsın. Oy.
<laughs>
İnşallah gaz mas yoktur.
Heh, öyle öyle yapalım.
Dur bekle bir dakika. Oğuzhan abinin üst katı büyütüyor çünkü.
Tamam.
Alt kat biraz küçük olmuş da Okyanus. En azından ne yapacaksın?
Bu yalayı yapayım mı? Bu yalayı.
Yok, şu anlık duvarları yapma Okyanus.
Duvarları yapalım mı biz artık abi?
Üst kat biraz daha geniş olacak. Alt kat.
Böyle mi? Artık yapabilir miyim?
Dur bekle biraz. Oğuzhan abinin temeli yapsın, biz duvarları yaparız.
Tamam.
Şimdilik burası balkon gibi olacak. Hani teras olur ya.
Ha.
Öyle yapacağız. Yoksa zorlanacağız ki malzememiz de zaten azaldı. Yani bende kalmadı.
Yani önce böyle kalacak sonra önce böyle kalacak sonra
Bizde de 19 tane var.
Hı hı.
hazırlandığımız zaman, güvenli olduğumuz zaman daha da şey yapacağız.
Aynen.
Git bak o şeyi tamamla.
Aynen.
Yavaş yavaş koy. Boşa gitmesin malzemelerimiz.
Okyanus, şimdi biz niye böyle yaptık, camlarla yaptık burayı?
Bilmem.
Şimdi birincisi hem düşmanlarımızı görelim diye. İkincisi gazlar saldırmıyor biliyorsun camdan dolayı.
Biliyorum. Videoda bir keresinde göstermiş misin?
Evet, göstermişim bir de.
Konuşamadım.
Söyleyemedi.
Bir kere.
Konuşamadım.
<laughs> Ablasının kardeşi konuşamadı.
Bir kerelik göstermiş.
<laughs>
Şimdi şuraya güzel bir merdiven de yaparız handaşlar. Sonra zaten gerisi kolay.
Bana ve giriyorum.
Gir gir rahatına bak.
Giyemedim. Giydim.
Tamam, 7 tane daha çıktı. Çık bakayım çık. Şuraya yerleştirelim güzelce neterlerimizi.
Neredesin sen? Şuradaymış.
Neter diyorum ya, kuars. Neter nerede?
Sen ne ter yerleştir ya, şey yapma.
Hı.
Ana bitti.
Dur dur, o daha getirir.
Sen de öyle otur kös kös okyanus.
Bizim elimizde kazma yok ki.
Evet, bizim elimizde kürek ve
Tabii. Hı.
Kılıç var.
heh,
Heh.
Tamam.
bir de cam.
Bir de mantar.
Tamam.
Bir de toprak.
O.
Bir tane.
Bütün gereksiz şeyleri getirmişsin.
Ne yapayım?
Evet.
Bir dakika. Aa, başka bir şey de yok.
Yalnız burası bayağı bir karanlıklaşmadı mı?
Eve gel.
Yo.
Yo mu?
O. O domuz adamlar var. O.
Okyanus. Gel bir seninle şey yapalım. Nerede? Bir çık. Çık çık çık.
Tamam. Şimdi şuraya koyacağım. Gel biz seninle şuradan ışık şeyi yapalım. Taş alalım.
Peki.
Hem oradaki kuarsları da falan da toplarız.
Işık taş ağacı nerede? Ha, şurada gördüm ben.
Dur dur, Oğuzhan abinin yanına git.
Peki.
Birbirinizden ayrılmayın. Al eline kılıcı. Koru Oğuzhan abini.
Han kanal koyuma da.
Güzel oldu mu?
Çık çık çık. Oldu. Artık yeni şarkı.
<laughs>
Bundan sonra bunu söyleyeceksin Oğuz.
Han kanal korumada.
<laughs>
Neredesin? Ha, şuradaymışsın.
Valla kuars topluyorum.
Gördüm seni. Gördüm seni.
Çok güzel oldu ya.
Merdiven gibi yaptın değil mi?
Oğuzhan abi burada da var, gel. Arkanı dön Okyanus.
Oo.
Şimdi nerede bu şey?
Arkanı dön. Arkanı dön.
Ha, şu tarafta var bir tane.
Neden?
Kuvarsa git dedim de neyse boş ver. Sen Oğuzhan abini takip et.
Neredesin? Ha,
Yok,
Bak yukarıda.
şurada.
kuars yeterince var ya şu an, sorun yok. Sadece alt katı kaplayacak.
Hadi gel.
Hadi oz.
Beşiktaş. Yanında yemeğin yok Okyanus, o yüzden canını götürmemeye çalış, tamam?
Tamam. Mesafeyi bilmiyorum ya ondan.
Hı hı.
Aa, burada karas şeyi buldum.
Okyanus, ben yukarıdan kıracağım.
Peki.
Sen aşağıdan topla.
Peki.
Peki.
Bakalım toplayabilecek misin? Lan kafayı vur.
Başladın mı?
Gönderiyorum.
Arkana bak, arkana bak. Heh.
Sakın domuz adamlara vurma bak.
Bir dakika. Aslında var ya evde bir sürü.
Onlar kalsın. Bunlar bura için. Şimdi diğer dünyaya gidip tekrar şey mi yapalım? Hop hop hop. Topladın mı hepsini?
Gaz!
Hayda.
Okyanus kaç.
Kaçamıyorum.
Bırak bana.
Bakmıyor.
Oo,
Aa! Aa!
Kaç kaç kaç.
Öldüm.
öldük.
Ya mouse dondu yine.
Ben de onu öldürdüm. Ben de onu öldürdüm, merak etme. Boncuk ne öldün orada ya? Nasıl bir ölüştür o ya?
Bir dakika.
Kafamıza gaz top attı.
Allah, Gast'ın sesini duyuyorum.
Çekilir misin bir önümden?
Ghast'ın sesi değildir o ya.
Çekil.
Duyuyoruz biz. Gaz sesi duyuyoruz.
E gelmez ki buraya. Gelse de bir saldıramaz yani.
Evet.
Yani camdan ötürü saldıramaz. O yüzden şimdilik güvendeyiz.
Tabii canım.
Evet. Ama göremiyorum da. Sesi çok yakından geliyor ama görmüyorum yine de.
Bir izin ver bakayım bana. Şuraya yapayım. Hı. Bakayım. Yo, ben hiç gaz göremiyorum valla.
Ben de göremedim ama.
Belki üst kattadır Oğuz.
Olabilir.
Üstü varsa oradadır.
Olabilir.
Neyse o zaman ne diyelim?
O zaman videonun ne yapalım? Okyanus.
Bitişene gelelim.
Evet. Şuraları böyle kapatalım. Hadi bitir bakalım bugün sen.
Sen bitir, sen başlattın, sen bitir.
Tamam, ben başlattım. Hadi ben bitireyim o zaman. Bugün Boncuk'la birlikte çok güzel bir tane ne yaptık?
Ev.
NETHER'e ev yaptık. Şimdilik küçük bir ev ama zamanla bunu büyüteceğiz. Daha da süslü bir hale getireceğiz. İlk Ghast'ın saldırısına da uğradık. Ama ben biraz daha savaşmayı bildiğim için Ghast'ta kolayca öldürdüm.
Evet.
Boncuk da bundan sonraki
Yapma.
Tabii ki de ben neydi?
bölümlerde...
Game Mode 1'de oynadığım için bilmiyorum.
Game Mode 1'de oynadın.
Yani daha önce Game Mode 1'de oynadığı için bilmiyor. Ama vurma. Okyanus.
Ah!
Öldüreceksin, öldüreceksin. Vurma.
Ben ölemem ki, baksana canım full.
Bak bak, al al.
Ney? Bu ne? Bu ne be?
Gast gözyaşı.
Hı, o ne?
Hı?
Ses.
Gast'ın gözyaşı mı?
Evet, sen seni öldürdü ya. Öleceğim öleceğim.
Alce.
Ölecek bak, abini öldüreceksin.
Ece, iyi de üstümde hiçbir şey yok. Onu alayım.
Hayır, fark etmez, yine de canı gidiyor.
Olsun, eşyalarını alayım.
Okyanus yine de canı gidiyor ablacığım.
Biliyorum.
Tamam, al eşyalarımı al. Al.
Hayır. Fırlatma.
Evet, yine bir videonun saçmalamasyon üzerine bir finale geldik.
Neyse hadi videonun sonuna gelelim.
Okyanus'tan yine dayak yedik. Artık alıştım ben bu duruma handaşlar.
Ben portaldan gideceğim.
Lütfen sizler bol bol like atmayı unutmayın. Eğer yeni videolar istiyorsanız ya da fikirleriniz varsa bunları yorumlara yazın. Abi bunu çek, abi bu daha iyi olur, abi devam et. Bol bol çek tarzında yorumlar yazabilirsiniz. Bize bol bol like atmayı unutmayın. Okyanus'a ve Ankara'ya de çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.